Kemik ve yumuşak doku tümörlerinden özellikle yumuşak doku tümörü olan sinovyal sarkoma genç yaşlarda ve orta yaş grubunda gördüğümüz, özellikle erkeklerde de daha sık karşılaştığımız e, malign, kötü huylu bir yumuşak doku tümörü. Özellikle ayakta en sık karşımıza çıkan kötü huylu tümörlerden birisi. Bu gibi tümörler ağrılı veya ağrısız olabilmekle beraber ele gelen kitle ve yakın zaman uzak zaman fark etmeksizin e, elimizde gelen bir ayaktaki kitle ile beraber başvurabiliyorlar. Çekilmiş olan M R'lar özellikle kontrastlı, yani ilaçlı çekilmeli. Bu gibi durumlarda heterojen görüntülerle saplandığımızda buna bağlı olarak bir biyopsi yapıp tanısı konduktan sonraki dönemde yapılacak cerrahi işlemlerle beraber geniş cerrahi rezeksiyonlar yapılıyor. Sonrasında kemoterapi ve radyoterapiyi de tedaviye ekleyebiliyoruz.